Kırklareli'nde küçükbaş hayvan varlığını artıran projede kredi desteği artırıldı. Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesi kredi desteği imzalanan ek protokolle bir virgül iki milyon liraya çıkarıldı.
Kırklareli Valiliği ve Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü arasında gerçekleştirilmesi planlanan ek protokol ile altı yüz bin T L olan kredi miktarı bir milyon iki yüz bin T L'ye yükseltilecektir.
Protokol imza töreninde konuşan Vali Uğur Talu, Kırklareli'nin tarım ve hayvancılık potansiyelinin çok yüksek olduğunu vurguladı. Çabalarından ötürü İl Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca'ya teşekkür etti.
Devletimizin ve hükümetimizin bu bağlamdaki politikalarına uygun bir şekilde bu kentte realize edilmesi gereken her türlü faaliyeti, çalışma, hizmeti ve projeyi hayata geçiren Tarım ve Orman İl Müdürü Gökhan Bey kardeşime ve ekibine gönülden teşekkür ediyorum. Evet, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet.